Gökçeada'nın her zaman güzelliklerinden bahsetmeyeceğiz. Bu sefer de çöpteyiz. Gökçeada'nın çöpleri ne halde burada sizin de görmenizi istedim. Ben de ilk kez içeri geldim. Bir sosyal etkinlik oldu. Hep dışarıdan görüyorduk ama tamamen içine girdik. İçeride yüzlerce keçi var. Bu keçileri buraya tatile gelen insanlar yiyor. Buradan giden çöpler aşağıda Eşelek köyünü darmadağın ediyor. Eşelek köyündeki tarımı yok ediyor. Orada tarımdan elde edilen ürünleri biz yiyoruz. Buradaki hayvanları biz yiyoruz. Çok ciddi bir çöp sorunu var.
Gökçeada'da artan turizmle birlikte çöplerin sahillere, kamp alanlarına ve köylere bırakıldığını gözlemledim. Yaptığım araştırmalar ve yerel halk ile yaptığım görüşmeler sonucunda geri dönüşüm kutularının yetersiz olduğunu, mevcut sistemin dağınık ve erişilmesi zor olduğunu fark ettim. Süreci anlamak için kullanıcı haritaları çıkardım, alan gözlemleri yaptım ve bu doğrultuda mobil bir geri dönüşüm aracı fikrini geliştirdim. Tasarım sürecimde ilk eskizlerden başlayarak modellemelere ve testlere kadar birçok aşamadan geçtim. Amacım hem çevre kirliliğini azaltmak hem de kullanıcıları ödüllendiren sürdürülebilir bir sistem yaratmaktı. Mesela Yıldız Koyu'nda kamp yapan bir turist var ve atıklarını biriktiriyor çünkü yakın çevresinde bir çöp kutusu yok. Sonra bu aracın geldiğini fark ediyor ve araca gittiğinde plastik, cam ve kağıt atıklarını doğru şekilde ayrıştırıyor. Sonrasında da kartı damgalanıyor. Dördüncü damgasını aldığında, bu dört farklı seferde olacak, yani dördüncüsünü aldığında da anlaşmalı işletmeden ödülünü kazanıyor. Bu senaryoyla hem çevre korunuyor hem de kullanıcılar geri dönüşüme katılmak için bir motivasyon elde ediyor. Burada birçok farklı kullanım senaryosu da mümkün. Her kutu 120 santim uzunlukta ve 84 santim derinlikte. Tasarladığım bu üründe 3 ayrı bölme var. Cam, plastik ve kağıt atıklar için. Kullanıcının kolay erişebilmesi için de alt tarafına açılır bir merdiven tasarladım. Çöp kutuları kutunun önündeki dairesel kısımlardan açılıyor. Cam atık kutusunda daha büyük tasarladım. Çünkü cam atıkları hem hacim olarak daha fazla yer kaplıyor hem de ağırlık olarak daha ağır. Özellikle şişe tipi camlar kullanıcılar tarafından en çok atılan atık türü olduğu için daha geniş bir hacme ihtiyaç duyuyor. Eğer bu hacim yeterli olmazsa kullanıcıların atıkları sistem dışında kalabiliyor. Bu yüzden cam kutusunun daha büyük olması önemliydi.
Let all the little plants and the animals have their say. Biodiversity. Hooray, hooray.